Aa, nereye gidiyorum ben? Yıldırım falan çarpıyor. Ah, neredeyim lan ben? Bura nere? Bir dakika, ne oluyor lan? Oğlum neredeyim lan ben? Vallahi arkadaşlar bir dakika ya. Neyse şuradan bir ilerleyeyim. Nereye geldim? Burada kocaman bir tapınak var. Böyle Yunan tapınağına benziyor sanki. Merhabalar, merhabalar beyefendi. Amca şey, ben yolumu kaybettim ya. Ben Pive ve Tekza ile en son ebelemece oynuyordum amca. Dede. Oo, aksakallı. Hey. Lan oğlum ne yapıyorsun? Elinle büyü mü yapıyorsun bana? Ne yapıyorsun? Senin gözlerin niye Herobrine gibi? Bir dakika. Kimsin sen? Bu nedir arkadaşlar ya? Lan lan ne oluyor? Nereye kayboldun? Dede. Benim niye etrafı parlıyor imdat? Lan nereye geldim ben? Aa bu ne? Bir dakika arkadaşlar, elime bir kılıç verilmiş ve bir arenadayım, portaldan canavarlar geliyor. Oğlum ben nereye düştüm böyle imdat ya valla. Neyse ki ben var ya, ben hepinizi temizleyeceğim lan. Alın lan, al al. İşte bu. Oğlum bu kadar mı lan? Ha gücünüz bu kadar mı lan? Pislik yaratıklar. Çıkın lan karşıma. Erkekliğiniz varsa çıkın lan. Al lan al al. Sen de bu ne, ağaç mısın? Ağacı var ya parçalarım ha ben ağaçları. Var ya o ağacı giderim fidana çeviririm ha. Gel lan buraya tipsiz şey. Bu tip ne lan böyle? Ha bunlar ne? Lan yürü git hoşlar. Bir dakika arkadaşlar, nereye geldim ben ya? Ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse öldürmeye devam. Şöyle bir öldüreyim arkadaşlar. Öldür öldür öldür. Öldür. Gelin buraya. Hı, işte bu. Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Bir dakika şuradan şöyle hızlıca. Hadi hadi.
Emirhan öleceksin.
Ne oluyor lan? Birisi konuşuyor. Tekza?
Emirhan benim. <laughs> Öleceksin.
Oğlum sen neredesin lan?
Oğlum ben senin kalbindeyim.
Nasıl yani? Ve niye sen böyle konuşuyorsun? No.
Bilmiyorum. Böyle konuşacağım tamam.
Nasıl ya?
Normal konuşacağım tamam.
Oğlum bir dakika, sen nasıl beni izliyorsun lan? Şu an görüyor musun beni?
Evet görüyorum.
Allah Allah, bak kesin beni bir yerden izliyorsun değil mi çaktırmadan he? E?
Abi oğlum <laughs> biz gelmedik seni izliyoruz.
Ulan ya. Aha öldürdüm. Tüm canavarları öldürdüm tezgah.
Ulan nasıl ölmedi?
Aha kapı açıldı. Oğlum ne oldu? Hani ölecektim. He?
Lan ya öleceğiz sandım. <laughs>
Oğlum ben neredeyim ya? Tekza bir haberim, bir bilgin var mı? Bura neresi? Neredeyim ben?
Maalesef bilgim yok da şu ata binmeye çalış da belki kaçarsın hani buradan.
Bu ne lan? Aa merhaba. Bu ne lan? Pegasus atı değil mi lan bu arkadaşlar? Uçan unicorn atı resmen.
O.
Gel. Gel bineceğim sana. Aa bir dakika. Lan ata bindim. Oha. Bir dakika uçabiliyor mu?
Emirhan kaç Emirhan.
Uçuluyor mu? Aa uçuyor. Bir dakika nasıl uçuluyor? Bir dakika ben uçamıyorum ya. Bir dakika.
Oğlum sen süzülüyorsun ya.
Ben daha bu atı kullanmayı bilmiyorum ya. Bir dakika şu anlık o zaman uçmadan ilerleyeceğim de. O ne lan öyle? Merhaba. Sen kimsin lan? Bu ne lan? Attan adam mı olur?
Mahluka
Vay önden bakınca normal ama yandan bakınca oğlum canavar mı lan bu? Oğlum al lan al. Oo merhaba ablacığım, merhaba. Ne haber lan? E? Vallahi çok garip karakterler ya. Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Ve sen niye bana bağırıyorsun lan? Ne? Allah sana böyle.
bana kızmış ha.
He sana böyle. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. O az önceki adam sanırım bizim babamız lan.
Aa şimdi ölme zamanı.
Hani aa bu ne? Bir dakika, hani bir aksakallı dede vardı, o bizim babamız sanırım ve yıldırım büyücüsü. Ulan ben o zaman yıldırım büyücüsünün oğluysam ben de yıldırımım lan. Gel lan buraya. Aa.
Hayvan gibi vuruyor. İmdat.
Oğlum öldürsene.
Hayır hayır gel buraya, gel buraya canım atım. Gel lan binemiyorum. İmdat. Oğlum bu ne? Tekza yardım et. Yardım et.
Sana yardım edemem.
Oğlum böyle konuşma. Bir dakika ulan aa, kafa atıyor. İmdat ablacım yardım et. Ablam yardım et. Gelme gelme, sakin ol. Gel lan ya da senden korkan senin gibi öldüm öldüm, gel buraya. Aa, vuramıyorum. Al lan, al al lan. Gel gel gel, bir dakika var ya, ben var ya seni öyle bir yamultacağım ki. Aha aha sersemledi. <laughs> Aha işte bu. Gel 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 oğlum, gel lan gel. Sen belki böyle hayvan gibi olmuş olabilirsin ama ben de Zeus'un oğluyum lan, gel buraya. Al lan. Yok vuramıyorum da arkadaşlar, hayvan gibi bir şey olmuş bu. Aha yine sersemledi enayi. Enayi. Tamam bir dakika, bu sersemleyene kadar bunu etrafımda kovalamam lazım. Gel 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 sen gel. Gel sen gel. Aha yine sersemledi. Al lan şunu. <laughs> Tekza oğlum bu hayvan gibiyse ben de Zeus'un oğluyum oğlum.
Lan taktiği buldu he.
Tamam yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başlıyor arkadaşlar. Şu an kim olduğumu daha az çok öğrenebiliyorum. Tamam gel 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 oğlum. Benim şu anda bir kılıcım var ama yakında özel gücüm olacak. İşte bu. Ne oldu lan? He, ne oldu böyle korkarsın?
Helal lan, kazandın ha.
Aa bu ne lan, yine mi dirildin? Aha ne oluyor lan? Atım gel. Böyle kaçarsın lan.
Kaçıyor.
Anca kaçarsın. Yürü git lan şimdi. Bir daha ben de uçmayı çözsem var ya çok daha harika olacak da. Şu an daha uçamıyorum arkadaşlar. Yok ya vallahi uçulmuyor. Niye uçamıyorum ya? Ablam sen iyi misin? Sana bir şey yaptı mı? Bak eğer sana bir şey yaptıysa söyle var ya onu öldürürüm ha. Mahvederim onu. Canım benim ya, gel bir öpeyim yanından. Mua, mua. Amca sen kimsin bu arada? Ben seni tanımıyorum etmiyorum. <laughs> Lan amcanın kafasına bindim. Amca gel senle gidiyoruz be. Oğlum ne kadar hızlı bir şey lan bu.
Oğlum <chuckles> boğa gibi lan.
<laughs> Oha. Oğlum bu ne küçücük bir şey ama çok hızlı valla uçuyor be. Tombik şey seni ya valla. Neyse ben sana daha çok yük olmayayım, ben kendi atımla mutluyum be. Aa vallahi gidiyoruz arkadaşlar, anında gittik, amcamız da aldık. Bu bizim canımız, amcamız da. Neredeyiz lan biz? Oha lan nereye geldik biz? Oha cennet gibi bir yere geldik arkadaşlar. Oo burada deniz ticaretleri falan yapılıyor sanırım. Oha merhaba merhabalar. Şimdi arkadaşlar şu fenerleri bir takip edelim ve görev almak istiyorum ben bey. Bana görev verin. Ben artık Herkül olmak istiyorum. Yani gerçekten Zeus'un oğlu olmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Şu fenerleri ben bir takip edeyim. Aa.
Asla olamayacaksın.
Tekzacığım bir susar mısın? Aa buradan görev alabiliyorum. Merhaba. Oo ne kadar tatlı bir şeysin sen böyle maşallah. Vay eğer beni yakalarsan diyor sana görevinde yardım edebilirim diyor. Gel lan buraya, seni yakalamak ne ki? Aa, lan lan gel lan. Lan ışınlanıp duruyor mu? Gel buraya.
Onu yakalayamazsın Emirhan.
Lan Tekza bir susar mısın? Lan oğlum gel lan buraya, adamın canını sıkma. Ha köşeye sıkıştırdım seni, bekle bekle bekle. Bekle hoppala lan ya. Oğlum hayvan gibi ışınlanıyor. Bir dakika ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Kal orada, kal sen, kal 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 kal. Lan lan buradan gidilmiyor ya. Bu ne ya? İyice deney fareniz oldum ben sizin. Bir dakika şuradan.
Lan yeter ben. Oğlum ne kadar sinir bozucu bir şey bu.
Seni koşturuyor.
Lan bu ne ya? Gel buraya, yoruldum. Hah. Evet. Vallahi böyle adayı turlayacağız herhalde. Bu nedir ya? Gel buraya. Aa, gelmiyor da vallahi arkadaşlar, gelmiyor. Gelmiyor Allah'ın belası. Ana ne kadar güzel bir yer lan burası. Aa nereye gitti ha, buradaymış. Yok ya, ben seni yakalayamayacağım abicim. Vallahi sen bayağı hızlısın. Işınlana ışınlana gidiyorsun ya. Yordun ya beni. Ha şimdi kaçacak yerin kalmadı değil mi? Gel buraya, gel buraya. Lan hala ışınlanıyor ya. Yemin ederim tellere takıla takıla gidiyor ya.
Onu asla yakalayamayacaksın.
Aa, yakaladım. Ha, ne oldu?
Var ya.
Ne oldu lan? Ya abim, abicim sen nasıl böyle hızlı koşuyorsun? Bana da yardım et. Aa, lan bana bir bot verdi. Oha! Oo! Artık onun gibi hızlı gidiyorum. İşte bu. Bir dakika bakalım dayı mı daha hızlı ben mi? Bir de şöyle kendim koşayım. Oğlum dayıyla aynı hızda koşuyorum. Amca sen nasıl bu kadar hızlısın ya? Vallahi kıskanmıyor değilim şu anda sen.
Onun sihirli güçleri var.
Neyse. Artık benim de sihirli güçlerim var lan. Bu arada teşekkür ederim abicim bot için. Hadi eyvallah. Neyse şimdi arkadaşlar şuradan başka görevlere gidelim. Vallahi böyle böyle gelişeceğiz be. Ve dünyanın en güçlü ama en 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 güçlü şeyi olacağız. Evet, Herkül olacağız. Bir dakika ya, ben şöyle uçamaz mıyım? Hadi lan, hadi lan. Aha oğlum bak bir uçmayı çözüyorum ha yavaş yavaş.
Daha atı uçuramıyorsun. En güçlü kişi mi olacaksın?
Allah Allah. Nedir ya? Taktı kafayı bana ha. Oğlum bak tegza megza dinlemem. Vallahi alırım ha façan aşağıya. Hı. Bir de sen iyi melek misin kötü melek misin? Ben çözemedim onu.
Ben iyi de değilim, kötü de değilim.
He, tarafsız. Aa, at çık. Hayır. Seni kaybedemem at. Ne enayi bir at çıktın sen böyle ya. Neyse kendim çıkarım be buradan. Aa şurada görev var. Abi merhaba. Merhabalar. Merhaba. Selamun aleyküm. Hadi bana bir görev ver. Oo bayağı havalı bir şeye benziyorsun. Kapışalım mı? <laughs> Bir dakika. Şimdi bana şişeleri verdin ve bu şişelerin içine hayalet mi dolduracağım? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben hayaleti nereden bulayım sana? Vallahi arkadaşlar biz nasıl bir yere düştük? Ben nereye geldim bir anda? Merak etme abicim, ben şimdi sana hayalet bulurum. Aa sen hayalete benziyorsun. Allah gel buraya, yok tutamıyorum da. Ya ben nereden bulayım bu hayaletleri? Ben bırakıyorum arkadaşlar ya, yok.
Hey Emirhan, beni iyi dinle. Eğer gerçekten iyi bir gladyatör olmak istiyorsan bu görevleri layıkıyla yerine getirmelisin. Senin bunu başarabilecek gücün var. Hadi aslanım.
Sen kimsin? Pive sen misin lan?
Beni.
Ya siz niye böyle konuşuyorsunuz ya? Niye böyle?
Ya tamam ya, üf, düzgün konuşuyoruz, Allah Allah ya.
Ha? Ha tamam.
Gaza gel işte ya.
Ha eyvallah.
Pive, Emirhan hiçbir şeyi başaramaz. Sen dert etme.
Lan.
Aha oğlum Emirhan bu ne diyor oğlum? Bak bak, ben sana ne güzel gaz veriyorum.
Tekza harbiden.
Bu ne diyor lan?
Harbiden oğlum ne başaramaz oğlum, başaramaz de otur izle lan. İzle.
İzliyorum zaten ama başaramayacaksın.
Ben başaramayacağız. Öyle başarırım ki, bekle lan sen, bekle. Var ya.
Otur başaracaksın. Bak ben Arkandayım.
Evet.
Hadi oğlum, yaparsın bu işi.
Evet, yaparım yaparım. Şimdi hayalet toplayacağım da ben bu şişeye nasıl hayalet sığdıracağım onu da bilmiyorum. Ve hayaletler ne? Ah, yanıyorum. Arkadaşlar böyle bir eve geldim bakın. Kıyıdan iyice uzaklaştım ve şuraya bir inelim bakalım. Belki burası olabilir valla. Şöyle bir gidelim bakalım hayalet falan toplayabileceğiz mi? Aa, bu ne lan? Aa, burası sanırım bir asansör. Şuradan bir ineyim. Lan ne oluyor, nereye geldim? Aa, sanırım burası. Oğlum ben hayaletlerden çok korkarım.
Emirhan.
<laughs> Ne var?
Yanlış yerdesin ve burası hayaletlerin olduğu yer değil.
Hadi lan oradan, burası lan işte. Pive bura değil mi?
Sakın ona inanma aslanım. Doğru yerdesin ve korkma, arkanda ben varım.
Tabii oğlum. Ya, eyvallah eyvallah, adamsın ya.
Tamam lan, çok da şımarma da şimdi yani.
Oo, ne diyor? Aa, dur. Aa, bu ne lan, bu suya düşersem ölür müyüm? Bakayım bir. Aa, ölüyorum.
Ölürsün.
Ölüyorum. Aa! Evet, tekrardan buraya geldim. Tamam, anladım. Şimdi anlaşılan o suya düşmeyeceğim ve hızlıca gideceğim. Bak izleyin lan, izleyin. Tekza izle lan enayi.
Düşeceksin gene.
Hayır lan, düşmeyeceğim. Ve bir normal konuş ya. Vallahi psikolojim bozma ya. Nedir arkadaş?
Zaten normal konuşuyorum.
Böyle bir şey yok ki arkadaşlar. Böyle bir konuşma yok. Neyse şimdi şuradan şöyle. Ay iyi bari vallahi düşmedik yine o suya ya. Şuradan şöyle bir çıkayım. Tamam. Hayalet istiyorum. Ben hayalet avcısıyım da bura niye bu kadar mavi arkadaşlar? Bu ne ya? Neyse şuradan şöyle atladım. Tamam, çok güzel. Buradan da böyle geldim. Tamam. Tamam. Tamam, geri çıktım da.
Emirhan su çok serin. Gel aşağı.
Hadi lan oradan, az önce girdim o suya, yandım lan. Aa, şuraya gideceğim. Vallahi oraya gideceğim. Tamam, nereye gideceğimi buldum arkadaşlar. O yüzden şuradaki parkuru yapacağım herhalde. Aha, burada parkur lan.
Yanlış yerdesin.
Bu düğme ne işe yarıyor?
Doğru yerdesin.
Lan nereye geldim ben? Aa, karşıya ışınlıyor beni. Neyse şuraya bir gideyim. Tamam, gayet doğru gidiyorum lan. Bu hayaletleri toplayacağım ve görevi layıkıyla yerine getireceğim. Bu ne lan? Hayalet mi lan o? O ne?
O seni öldürür. Hayalet değil o.
Gel buraya, gel buraya. Hadi çek çek çek. Aha, aldım. Yemin ederim aldım. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu?
Onu içmen gerekiyor şimdi.
Hadi lan oradan, ne içmesi lan? Hayalet içilir mi oğlum? Manyak mısın? İçime hayalet mi kaçsın? Çok iyi ilerliyorum arkadaşlar. Aha, bir tane de orada, gel bakalım buraya. Hop bakın şişeyi çekiyorum. Aha, oldu iki. Ne oldu lan Tekza? He?
Öleceksin yolun sonunda.
Geleceksin diyor sonunda. Pışık lan. Pışık yağlı kaşık.
Hiçbir şey olmayacak oğlum. Devam et koçum, arkandayım.
Aynen aynen aynen.
Aferin. Heh, sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Oğlum ben aklıma koyduğum her şeyi başarırım. Çünkü benim inanılmaz bir gücüm var ve sevgim de var.
Sevgin de var. İşte bu.
Aynen öyle, işte budur be. Hadi bakalım Demet Akalın diyecektim de ben düşeceğim gibi. Pive ben bırakacağım ya.
Hayır, bırakamazsın. Buraya kadar geldin oğlum, çok az kaldı. Hadi lan.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum lan enayi.
Emirhan.
Oğlum beni bile kandırıyor ya.
Aha geldim herhalde. Aha son hayaleti buldum, bir dakika. Şuradan. Tekza izle, çek kardeşim benim, bu da sana gelsin.
Oğlum izliyorum da hepsini ne yapacaksın sen şimdi yakaladın?
Hop. Ah, aha geldim. Vallahi adama verdim. Abi tam istediğin gibi her şey bak burada. Al, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bana bir şeyler ver ya, bir hediye ver bana, hediye. Ne bileyim mızrak olur.
O adama çok güvenme.
O adama niye güvenmeyeyim oğlum, Allah Allah, sen de kötü melek gibisin ha. Pive de iyi melek. Oha! Ne oldu lan, adam bana mızrağını hediye etti oğlum. Of arkadaşlar. Bir dakika atılıyorum bu. Oo! Bir dakika atıyorum şöyle. Bana geri mi geliyor? Vallahi bana geri geliyor. İşte bu. Amcaya atsam mesela. Lan ya neyse amca. Amca gel biraz gezelim seninle ya. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Bu adam da benim iyice kölem gibi bir şey oldu ya. Neyse şimdi şuradan diğer görevlere bir gidelim ya. Güzel güzel, bu şehri sevmeye başlıyorum arkadaşlar. Cidden çok güzel bir şehir ya. Ve alışmaya da başlıyorum. Aha merhabalar. Merhaba hanımefendi. Oo ne kadar ateşli bir hanımefendisiniz. Bana görev verir misiniz lütfen? Bir dakika, arkadaşınız buradaki buraya mı hapsolmuş? Bende o. Hiç merak etmeyin, ben kurtarırım onu. Bir dakika. Ne oluyor lan?
Emirhan buradan kaçmazsan öleceksin.
He?
Buradan kaçmazsan öleceksin.
Hayır, hiçbir şey olmaz. Allah Allah.
Emirhan sen çok güzel bir gladyatör olacaksın. Çok başarılı. Sen bunu dinleme ya. Boş ver sen bunu.
Valla bu ne, birisi iyi melek, birisi kötü melek. Şimdi burayı mı söndüreceğim, ne yapacağım? Aa, buradan ilerleyeceğim herhalde. Merak etme hanımefendi, kurtaracağım seni o. Arkadaşınız mı artık, kardeşiniz mi, kimse kim artık. Merak etmeyin, bende de. Ama herhalde burası değil. Siz beni yanlış yola sürüklediniz. Aa, yanıyorum. Aa, ben en iyisi şuradan gireyim hanımefendi. Vallahi gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan bir gideyim. Aha merhabalar merhabalar. Aç lan kapıyı. Açın kapıyı. Açılmıyor da ya. Neyse şuradan bir gideyim. Oha burada düğmeler var. Bu ne lan? Ah yanlış düğme diyor.
Sakın o düğmelere basma.
Ah doğru düğme. Tamam buna bastım. Kırmızı değil. Tamam bir dakika. Buna bastım. Sonra buna bassam. Tamam. Sonra yeşile bastım. Sonra da buna bastım. Aa, lan aa kapı açılmış lan zaten. Ha ne kadar nubum ya. Ah kapıyı açtım. Neredeyim ben? Aa bu ne? Oğlum heykeller saldırıyor bana. Daha neler? Bir dakika Allah şunu. <laughs> İmdat imdat.
Kurtuluşun yok, öleceksin Emirhan.
Lan pive bana tezahürat ver lan. Moral ver.
Tamam veriyorum. En büyük Emirhan. En büyük Emirhan.
Ya o ne ya, o ne ya. Futbol maçında biz oğlum, biz bir dur ya. <laughs>
Yaparsın, başarırsın, arkandayız inşallah. Evet yaparsın.
O, tamam tamam öldürdüm, yeter. Sen bana mümkünse tezahürat verme de. O ne lan? Merhaba.
İşte şimdi sonun geldi.
İşte şimdi sonu geldi. Hadi la. Ulan mızrak mı işlemedi ona? Beyefendi şu mızrağı alın bir. Aa! Gözü kırmızı. Aa! Ay, İmdat! İmdat! Pive yıldırım mıldırım.
Sana buradan kaç demiştim.
Pive yıldırım çarptırsana şu adama ne olur. Allah şunu.
Bekle, geliyor.
Ne
Ne yapıyorsun Pive ya?
Gel.
yapıyorsun ya? Gelmedi gelmedi, yok.
Gelmedi mi?
Yok, sen anlaşılan beni izlemeye devam da. Bak bu yine sinirlendi, hoşlan. Lan başlarım lan sana. Allah şunu, gel buraya, gel gel buraya. Oğlum sen var ya, sen böyle hayvan gibi bir şeysen ben de Zeus'un oğluyum. Ah, bir dakika, gel buraya, gel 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 gel. Ne oldu lan enayi, vuramıyorsun mu ha bana he? Çok mu hızlı geldim ben sana? Allah sinirlendi, kaç kaç kaç. Gel lan buraya. Aa!
Onu kızdırma Emirhan.
Oğlum ah.
Yoksa seni öldürür.
Ne oldu? Ha, böyle kızdırırım, ver lan şu baltayı da. Of of of. Baltayı vur.
Aferin koçum. Ben sana dedim bak sen her şeyi yapabilecek güçtesin.
Tabi oğlum, tabi ki. Allah Allah.
Hı, aferin.
O baltayı atmazsan
Ya pive bir kes sesini be.
Kes sesini mi?
Benim bildiğim şeyleri bana öğretiyorsun.
Aha.
Çok havalıyım dostum ya.
Demek öyle ha. Oğlum bak.
Öyleli böyleli.
Oğlum ben senin iyi meleğinim lan.
Bir dakika pive bir saniye.
Tezgah. Hı.
Adam buldum. Merhaba. Merhaba hanım, beyefendi. Kurtardım sizi. Abla kurtardım vallahi arkadaşınızı. Abla kurtardım, bana ödül ver. Ödül olarak bana yay mı verdin? Teşekkürler. Sağ ol, sağ ol abla, sağ ol. Neyse pive devam edebilirsin. Evet, boş yapmaya devam edebilirsin.
Boş mu? Oğlum gerçekten dediklerimi boş olarak mı görüyorsun lan?
Evet.
Oğlum ben o kadar sana şey vermiştim bir de motivasyon.
Ney?
Vermiyorum lan sana motivasyon. Ne yapıyorsan?
Verme lan. Oğlum verme lan, motivasyon isteyen kim lan?
Vermiyorum lan. Vermiyorum lan. O...
Motivasyon isteyen kim?
Heh.
Neredesin lan? Havaya ateş ediyorum.
ben veririm sana motivasyon.
Sen de verme.
Heh, sana
Bana hiçbiriniz motivasyon falan vermeyin.
vermiyorum lan. Git ne yapıyorsan yap hadi.
Yeter be. Allah Allah. Ben gidiyorum ya. Ben görev yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu ne ya? Boş boş. Biri sağıma dikilmiş bir melek, biri soluma dikilmiş. O oradan kötülüyor, o oradan iyiliyor. Yeter, beynim almıyor artık kardeşim.
İyilik kazanacak oğlum eninde sonunda.
Oğlum iyilik zaten kazanır. Aksini iddia etmiyorum da. Yani bu ne? Aa merhabalar. Merhabalar beyefendi. Merhabalar. Bak bende balta var ha. Bak ben savaşçıyım ha. Bak görüyorsun değil mi şu mızrağı? Bak kafanı indiririm ha seni. Bana bir görev versene ya reis. Ah arkadaşlar, bu gariban adamın icadı kanalizasyona doğru sürüklenmiş ve kanalizasyona girmiş. Merak etme, bir lağıma bir girmediğim kaldı kanalizasyona. Oraya da giriyorum. Al al giriyorum da. Ay, bir koku gelmeye başladı Tekza pive. Beyler
Gir gir Emirhan, doğru yoldasın.
bir dakika ya, nereden gitsem? Evet, bir yol var zaten. Bura kapalı, mecbur şuradan gideceğim. Abi bura leş gibi kokuyor arkadaşlar.
Orası değil oğlum, yanlış yol.
Fareler var orada.
Bir yol var ama dünyadan uzak.
Ne diyor, şarkı mı söylüyorsun? Oğlum sinirlerim bozuldu pive. Hep senin yüzünden lan, gel lan buraya, fare midir dedi. Lan oğlum vuramıyorum da ya.
Ben artık sana hiçbir şey demiyorum. Ne yapıyorsan yap. Heh.
Bu ne lan? Allah mızrağımın tadına bakın lan. <laughs> Neyse şuradan bir gidelim, mecbur bu suya gireceğim. Allah kahretmesin ya. Ben Zeus'un oğluyum oğlum, ben bu durumlara düşecek adam mıydım? Bu ne ya?
Daha kötü durumlara düşeceksin oğlum.
Ya bir sus, sen niye hep böyle kötü kötü konuşuyorsun ya? Yok böyle.
Konuşsun lan. Bak iyi konuşanı da susturuyorsun sen. Her türlü susturuyorsun.
Ya pive bir kes sesini be.
Ya of tamam ya. Konuşmuyorum bir daha.
Yeter ya, ben meleklerimden hiç memnun değilim arkadaşlar. Biri oradan konuşuyor. Aa bu ne? Ya sizinle konuşacağım diye, sizinle tartışacağım diye ölüyordum be az kalsın. Allah şunu al Al lan şu oku. Böyle öldürürler oğlum. Bir dakika, bu savaş baltası ne kadar vuruyor lan acaba? Bir de bu baltayı deneyeyim bakayım. Allah şunu. Oo, bu bayağı iyi vuruyormuş bu arada. Lan ne bakıyorsunuz lan böm böm? Allah atlayamadım. Gelin lan, gel gel. Gel, siz kanalizasyon yaratıkları mısınız lan? Gelin gelin. Ben de var ya ultra mega kanalizasyon yaratık temizleyici öldürücüsüyüm. O yüzden şu mızrağı da al bakayım kafana. Ve bir tane daha, işte bu. Böyle yamulturlar lan adamı. Gel lan buraya, sen de kimsin lan? O ne la? Oo, merhabalar efendim. Saygılar sevgiler. Gel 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 gel. <clears throat> İşte bu. Ya bura neresi ya? Vallahi arkadaşlar artık çıkmak istiyorum be buradan. Oh, gelme. Pive, Tekza beyler biraz sessizleştiniz gibi.
Bana konuşma dedim, ben sustum. Küstüm sana ben.
Yo yo, konuş konuş. Aa, buldum. <gasps> Buldum.
Konuşayım mı?
Pive sen konuşunca harbi uğur geliyor bana be.
Oğlum sakın alma oğlum.
Oğlum ben senin
Aa, ne oluyor? Ah, ne oluyor? Aa, bana kalkan verdi. Teşekkürler kral. Sağ ol. Çok sağ ol kalkan için. Bir dakika, şunu da şöyle koyacağım arkadaşlar. Oğlum artık bir kalkanım var lan. Çok sağ ol be. Vallahi arkadaşlar şu kalkanıma bakar mısınız? Çok iyi. Neyse kardeşim hadi görüşürüz. Vallahi senin için onca belaya maruz kaldım. Ben gidiyorum. Tamam hadi bay bay.
Emirhan.
Ne var lan?
O kalkan senin sonunu getirecek oğlum.
Hiçbir şey olmayacak Emirhan.
Hadi aynen aynen.
Sen onu dinleme.
Aynen.
Ben iyilik meleğin yanında koçum. Buradayım ben.
Evet. Ne oluyor lan? Bir dakika. Birisi benden yardım istiyor. Bir dakika arkadaşlar. İşaretler burayı gösteriyor. Sanırım birisi başı belada. Ben var ya. Ben buranın kahramanıyım herhalde de. Oğlum bura nere lan? Bir dakika.
Sen daha kendini kurtaramıyorsun oğlum. Ne kahramanı.
Beyler ben nereye geldim? Hydra kafası mı? Hayır. O ne lan öyle? Aa! Bu ne? Bu ne be? Atım atım, bir dakika. Bir dakika uçacağım. <laughs> Gel be. Gel be. Allah. Gel buraya.
Öleceksin.
Allah şu mızrağı. Oğlum böyle kafana kafana indiririm lan işte. Mızrağım neredesin? Aa, ekran titriyor. Allah şunu. Oğlum şu oku da al. Şunu da al. Aha, kafasını kopardım. Lan yeni kafası çıktı. Ne oluyor? Ada yarılmış. Hayır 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 hayır. Vurma vurma vurma. Vurma. Gel lan gel buraya gel. Al lan şunu. Gel gel. Sen tam o ağzını açarken ben var ya ağzının ortasına bir vuracağım. Aç lan o ağzını. Aç ağzını. Aç lan, al bakayım. İşte bu. Vallahi başını koparttım arkadaşlar. Lan yine mi? Kaç tane sizden var ya? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu kalkanı kullanmam lazım. Gel at lan. At at lan at. Aha vallahi kalkan işe yarıyor. Hı. Tam bak ağzını açarken işte bu. Gel bakalım gel, sıra sende lan. Al lan şunu. İşte bu. Gel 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 gel. Oğlum sizden asla korkmuyorum. Sıra sende. Hydra mısın neyse, sen Hydra'ysan ben de Zeus'un oğlu Herkül'üm lan. Oha, ikişer ikişer çıkmaya başladılar arkadaşlar. Vallahi ayvayı yedik gibi de hadi bakalım. Neyse bir sana, bir sana, bir sana, bir de sana. Gel lan buraya gel. Al lan al al al. İşte bu. Ne oldu lan Tekza he?
Oğlum öleceksin diye boşuna demiyorum. Birazdan bittin sen ya.
Ne? Tamam tamam.
Ölmeyeceksin koçum. Yapacaksın. Başaracaksın.
Bence de başaracağım be. İşte bu.
Başaramayacak.
Gerçi ben sana küsüm ama yine de başar hadi bakalım.
Olsun olsun, yine başarayım ya. He?
Hadi başar hadi. Kıyamadım sana.
Harbiden çok iyi bir meleksin Pive cidden. Şu Tekza gibi değilsin be.
İyi.
Tekza mahlukat.
Yok ben iyilik meleğinim sen.
Vay iyilik pıtırcığı seni be.
Evet.
Lan al lan o zaman şunu, işte bu. Bu ne?
İşte şimdi sonun geldi.
Bu ne bu? <laughs> Teşekkürler.
Sağ olun, var olun efendim. Haydra mısınız nesiz? Gel lan buraya, gel buraya, gel. Gel buraya. Aha biri gitti, biri gitti, biri gitti. Sıra sende, gel lan buraya. Aa, gel buraya. Al lan, al al şunu, al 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 al. Aha biri daha gitti. Gel bakalım Tekza, bak bakayım sonum geliyor mu gelmiyor mu? Ah.
Emirhan suya atlasana, çok serin oğlum su ya.
Hadi lan oradan oğlum, o suda canavarlar yaşıyor ve işte bu, öldürdüm. Ne oluyor, ekran sallanıyor arkadaşlar. Vallahi hayvan gibi sallanıyorum. Aha bitti mi? Hadi gidelim buradan, vallahi kurtulalım.
Şu anda kazanmış olabilirsin ama elbet sonun gelecek Emirhan, kaçışın yok.
Tabi tabi.
Sen dinleme onu ya.
Ha aynen.
Bu boş yapıyor, boş boş.
Vallahi ya sabahtan beri bu nedir ya? Allah Allah. Ama ya arkadaşlar vallahi bu köyün kahramanı olmak da çok zor iş ya. Harbi kahramanlık harbiden zor meslek ya. Arkadaşlar o zaman köyün hakimiyetini koruduğumuza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Vallahi çok güzel savunduk bu köyü. Artık bu köy bizim köyümüzdür be.
Çok kötü savundun oğlum köyü.
Seslen mis gibi savundum oğlum. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve Cerenimo.